Evet, videoların başından beri bahsediyoruz. Melek enerjisi diyoruz, pozitiflik diyoruz, olumlu düşünme diyoruz, evren diyoruz. Peki nedir bu melek enerjisi? Biraz bununla alakalı size bilgi vermek istiyorum. Melek enerjisi tabii ki de bütün insanlara bahşedilmiş, sunulmuş çok güzel bir enerjidir. Bu spiritüel yaşam ve ötesi dediğimiz olay 2012 yılında foton kuşağından geçtikten sonra dünyamızın frekansı değişmiş bulunmakta. Bunu internetten de birçok yerden araştırabilirsiniz. Bilimsel bir konudur. Foton kuşağıyla beraber biz dünyanın değişen frekansıyla altınçağ frekansına geçtik. Bu altınçağ frekansının da bazı evrensel yasaları var. Nedir bunlar? Mesela bir duvar düşünün. Sizin için bolluk, bereket, aşk hepsi bunun arkasında bekliyor. Sadece istemeniz buna önemli. Arzu etmeniz, hayatınıza almanız, kabul etmeden hiçbir şey size sunulmuyor istemeden. Böyle bir frekans düşünün. Tabii ki bunu nasıl yakalıyorsunuz? Her şeyi her zaman söylüyoruz. Önce Yüce Rabbimizden istiyoruz. Bu zaten değişmez bir gerçeğimiz. Yüce Rabbimizden, sevgili baş meleklerimiz ve meleklerimizden sevgiyle istiyoruz. Ve öyle de oldu diye muhakkak ki duymuşsunuzdur. Kitaplar, melek kartları, çeşitli spiritüel yaşam danışmanları, koçları bu konular hakkında zaten bilgi veriyor. Ben de ilk başta açıkçası bu şekilde başladım. Araştırarak, o yönde giderek sonra inanılmaz şekilde etkilerini alınca bunu ben de diğer insanlara rehberlik olarak yapmak, benim durumumda olan insanları daha aydınlatmak, güzel bir seviyeye taşımak için kullanmak istedim ve bunu başardığımı düşünüyorum. Bunu tabii ki de bazı araçlarla kullanıyorum. Herkesin yaşam koçları var, farklı tarzda rehberlik yapanlar var. Değişik şekilde bu işi sürdürenler var. Ben bunu fal bakımıyla birlikte yapıyorum. Aynı zamanda spiritüel çalışmalarla bunu destekleyince olumlu sonuçlar alıyoruz. Bunu görüyoruz. Ve devamı kendi kendiliğine de geliyor. Dediğim gibi bir sürü çalışma var bu konuda bolluk bereketi çağırmak için. Bunları zaten internetten de araştırabilirsiniz, bulabilirsiniz. Ama tabii ki de bunu gözetmen, enerjisi yüksek bir insan ve bu enerjiye hükmedilen insanlarla yapmanız çok önemli. Tabii ki de aldınız, okudunuz, yaptığınız etkisi olmadı. Bu çok normal. Bunlar enerjiyi kullanabilen, akış sağlayabilen, enerjileri olan insanlarla yapılması çok önemli. Bu insanlara da rehber diyoruz. Dediğim gibi bu kurallar çerçevesinde hareket ederseniz siz de olumlu olarak hayatınıza her şeyi aldığınızı, bütün sorunlarınızın daha kolay çözüldüğünü, aslında bolluk ve bereketin olduğunu, size akabildiğini göreceksiniz ve daha mutlu yaşayacaksınız. Bu tabii ki de tercih meselesi. Bu şekilde yaşamayı seçen insanlar olur, seçmeyen insanlar olur. Tamamen size kalmış bir şey. Ben kendi hayatımda çok olumlu etkilerini gördüm ve bu şekilde böyle bir iş meslek kendime Uygun gördüm açıkçası bunu yapmayı. Kamu yönetimi mezunuyum ben aslında. 37 yaşındayım. 1980 doğumluyum. Yay burcuyum. Bunu dile getiriyorum ara sıra. Ve hayatımda mesleğim değil, bu şekilde ilerlemek istiyorum. Yani bu şekilde kendimi iyi hissediyorum, ifade edebildiğimi düşünüyorum. Bundan sonraki aşamada da yaşam koçu olarak eğitimine devam etmeyi ve bu şekilde insanlara ışık tutmaya kendimi adıyorum. Kendim de mutlu oluyorum. Bu şekilde hayatımı size özetleyebilirim. Diğer videolarda yine yapmak istediklerimi, neler yaptığımı size anlatacağım. Birlikte çeşitli uygulamalar yapacağız. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.